Günlerden bir gündür. Hazreti Muhammed düşmanlardan korunmak için, kaçmak için bir mağaraya girer. Ardından hemen örümcek yuva sarar. Yani ağ sarar. Daha sonra da güvercin yuva yapar. Bir gün Hazreti Muhammed ormanda dolaşırken bir yılan gelir. Tam onu sokacakken kedisi
Namaz kılarken anneciğim.
Ay namaz kılarken bir yılan gelir. Daha sonra bir saniye. Kedisi namaz kılardı. Kedisi Muaz'a yaklaşan yılanı fark etmiştir. Ve yılan tam Peygamber Efendimiz'i sokacakken kedisi Muaz'a, galiba Muaz'a kedisinin adı, onda da emin değilim. Muaz'a yılana saldırır. Hazreti Muhammed'in kedisini nasıl kaybettiği durum. Günlerden bir gündür. Hazreti Muhammed kedisi Muazza ile dışarıda dolaşırdı. Daha sonra bir yere otururdu. Orada bir oyun oynuyordu. Kedisi şurasında uyuyakalmış, ensesinde, şapkasında. Daha sonra orayı Hazreti Muhammed kedisini uyandıramamış. Çok tatlı uyuyormuş. Daha sonra da burada şeyini keserek kedisini orada bırakıp evine dönmüş. Böyle kaybetmiş.
Hırkasının üzerinde o kedisi uyuyup kalmış.
Hırkası üstünde kedisi uyuyup kalmış. <laughs>